Merhaba, ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Hayatta verilen bazı kararlar ve bu kararlar sonucunda gelen pişmanlıklar, keşkeler. İşte bu programda onlara tanıklık edeceğiz. Zamanı geri alıp bir şeyleri değiştiremeyiz belki ama bazı insanlar için bir şans yaratabiliriz. Aşkın tarifine bir yudum sevgi, bir yudum saygı mı dersin? İçimde çağlayan nehirleri bilmezsin. Kokunla gelen duyguları tarif bile edemezsin. Hadi çabuk gel, aşkımız bitmesin. Bu sözleri ben yazmadım. Şimdi sizi bu şiirin şairiyle, Hüsnü Bey'le tanıştıracağım. Hüsnü Bey neden, kimden bir şans istiyor? Gelin hep birlikte dinleyelim. Böyle nostaljik aşk kokuları alıyorum bugün. Sanki öyle bir şeye tanıklık edecek gibiyiz. Ben de bugün öyle giyindim. Anneannemin mantosu. Gerçekten üstümdeki öyle. Eskiden sanki aşklar çok daha güzelmiş, değil mi? Hı? Yani böyle paradan uzak, bir takım çıkarlardan uzak. Aşkmış, aşk. Adı öyleymiş yani. Gidiyoruz bakalım Hüsnü Bey'in yanına. Ne anlatacak, ne isteyecek? Hüsnü Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Programımıza başvurdunuz.
Evet.
Ve başvurunuzda demişsiniz ki ben evliliğimin yıkılmasını istemiyorum demişsiniz.
Evet.
Kaç yıldır evlisiniz?
45 yıldır evliyiz.
45 yıldır evlisiniz. İsmi ne eşinizin?
Gülseren Hanım.
Gülseren. Hüsnü Bey, evliliğinizin neden yıkılacağını düşündünüz 45 yıldan sonra?
Ne bileyim, öyle hissettim kendimi. Eksik gördüm kendimi.
Bir şeylerin eksik olduğunu düşün.
Evet.
Eşiniz nasıl biri?
Çok cıvıl cıvıl maşallah. Yani insanın kaynaştırır, güldürür. Yani huzur verir.
Huzur verir.
Evet.
Siz daha mı sakinsiniz? Daha böyle şey gibi.
Yani öyle hissediyorum kendimi. O eksiklerimi tamamlamaya çalışıyor. Sağ olsun. Melek gibi kadındır.
Maşallah. Nasıl tanıştınız Gülseren Hanım'la?
Bir düğün
Merasiminde.
merasiminde tanıştık. Gözüme hoş geldi, iyi geldi. Dedik, bir not yazdım.
Ne notu?
Yani benimle çıkar mısın diye.
Benimle gezer misin, tozar mısın diye.
Gezer misin? Evet.
Ha.
O da aldı, kabul etti.
Kabul etti.
Ondan sonra öyle öyle tanıştık.
Sevdiniz birbirinizi iyice.
Sevdik.
Sonra evlendiniz.
Sonra evlendik.
Eşinize nasıl bir evlilik teklifinde bulundunuz?
O zaman bizim zamanımızda öyle şey yapma yoktu yani öyle evlilik işi. Biz not yazdık. Benimle evlenir misin?
Hep notlarla mı götürdünüz siz işi?
Evet.
<laughs> Benimle gezer misin, benimle tozar mısın not. Ne yaptınız, benimle evlenir misin diye not mu yazdınız?
Evet. Not yazdım.
Not yazdınız. Ne dedi?
O da nasipse olur dedi.
Nasipse olur dedi. Çok güzel.
Ayşegül Hanım, evliliğimi bile teklif edemedim. Ve bu benim içime çok dert oldu.
Eşinizle çocuğunuz var mı?
Yok. Olmadı.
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 Anladım. Bu problem oldu mu hiç aranızda?
Olmadı şu ana kadar. Yani aramızda öyle bir çocuk eksikliğini görmedik. Çünkü bütün çocuklar bizimdi.
Aa, çok güzel, çok güzel. Nereleri gezerdiniz Gülseren Hanım'la?
Yani sinemaya giderdik. Böyle sahili gezerdik.
Sizin zamanınızda, sizin vaktinizde biraz daha zor değil miydi sanki hani bu gezi?
Çok zordu. Yani bizim büyüklerimiz öyle aldır güldür gezelim tozalım etmezlerdi.
Müsaade etmezlerdi. Nasıl müsaade alabiliyordunuz?
Böyle işte kaçamak arada giderdik yani öyle pek sık gidemezdik.
Kaçamak. Ama ne kadar heyecanlı oluyordur o anlar.
Çok güzel oluyordu. Onun tadı başkaydı.
Öyle mi? Eskilerin tadı hakikaten hala başka galiba.
Aynen öyle. Güzel gitti yani, cıvıl cıvıl. Her zaman neşelendirir beni. Hiç
Siz eşinizi seviyorsunuz.
çok seviyorum.
Eşinizin kalbini kırdınız mı hiç?
Pek kırdığımı hatırlamıyorum.
İyi geçinirdiniz yani.
İyi geçinirdik.
Birbirinizi bir süre tanımışsınız ama ailelerinizle aranız nasıldı? İyi geçinir miydi aile?
Ailemizle aramız çok iyiydi maşallah. Yani öyle bir
Eşinizin ailesiyle bir sorun yaşamadınız.
sorun yaşamadık yani.
O da sizinkiyle yaşamadı.
Aynen öyle.
Ağzınızdan cımbızla alıyorum lafları Hüsnü Bey. <laughs> İnşallah eşinizle tanışacağım.
Ne yapalım? Biz mi eksiğimiz işte ondan oldu.
Öyle mi? Aa.
Ondan size müracaat ettim ki yardım edin.
Eksik olarak yok, hiç eksik olarak görmeyin. Her zaman herkes içindeki her şeyi öyle kolay kolay ifade edemeyebilir.
Evet.
Değil mi? Öyle değil midir? Hani böyle fırtınalar kopar bazen içimizde ama
Onu haykırmak istiyorsun, haykıramıyorsun.
diyemeyiz. Evet, söyleyemeyiz karşımızdakine. Aslında şurası neler söylemek ister ama böyle kalırsınız.
Bağırmak, çağırmak, haykırmak istiyorum böyle.
İstersiniz değil mi?
Aynen.
Değil mi?
Ben seni seviyorum diye. Ama ona söyleyemiyorum çünkü.
Aa, söylemişsinizdir canım 45 yılda.
Ya söyledim tabii de yani her zaman söyleyemiyordum. Onun eksikliğiyle.
O size söyler mi?
Çok her zaman söylerim.
Her zaman söyler. Ne yapar?
Her zaman söyler.
Sabah uyanır seviyorum, akşam yatıyor Ah çok güzel.
Aynen öyle.
<laughs> Ne kadar şanslısınız.
O yönden şanslıyımdır.
Çok şanslısınız.
Evet.
Seni seviyorum demek çok güzel bir şey. Her zaman böyle dile getiremiyoruz. Ne bileyim çekiniyoruz belki ama söyleyelim ya. Bu güzel bir şey. Seni seviyorum diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne güzel anlatıyorsunuz.
Peki eşinize sürpriz yapmayı sever misiniz? Ya da o size yapmayı sever mi?
O çok sever de ben pek öyle şey düşünemiyorum yani eksik hissediyorum kendimi.
Hiç sürpriz yapmadınız mı?
İşte yapıyorum şimdi.
Şimdi yapıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Bu çok büyük bir sürpriz olacak ama galiba değil mi?
Yani inşallah.
İzliyor mudur acaba programımızı?
İzlemektedir inşallah.
İzlemektedir inşallah. Aslında henüz izlememişse daha mı büyük sürpriz olur acaba?